Evet arkadaşlar, şimdi sizlere harita nasıl yapılır onu göstereceğim. Fazla da bir e, zorluğu yok aslında ama bayağı da bir zorluğu var diyebiliriz. Evet, German Truck olsun, e, E T S yani Euro Truck olsun. Bunlardan da ikisinde de aynı sistemle karşı karşıyayız arkadaşlar. Şimdi oyunun kurulu olduğu yere bilgisayarım C program files'in içerisine Program Files'in içerisine German Truck Simulator klasörünü buluyoruz ve içerisine yeni bir klasör açıyoruz. İçine base yazıyoruz. Bunu da açıyoruz. Yeni bir klasör daha oluşturuyoruz buraya. Buranın ismini de map yazıyoruz. Şimdi burayı indiriyoruz aşağıya. Oyuna giriyoruz. Oyunda yapacağımızı yapıyoruz. Yani e, program yeterli gelmediğinden dolayı oyunu açamıyorum sizler arkadaşlar. Konsolu indirdikten sonra konsolu nasıl indirmeyi de ben size de göstereyim. Konsolu indirmeyi bilmeyen arkadaşlarımız da var. German Truck Simulator'ın içerisine giriyoruz. Oyunda değilken. Buradaki config dosyasını birlikte aç diyoruz. <clears throat> Ya da e, ben zaten önceden şey yapmıştım. Not defterinde açmıştım. Not defterinde Developer bir konsolu bir yapıyoruz. Developer bir konsol bir yapılacak. Ondan sonra kaydettikten sonra çıkacağız. Daha sonra da daha sonra oyuna girip e, konsolu indirip Edit Europa veyahut da Germany'de Edit boşluk Germany yazıyoruz. Harita geliyor karşımıza. Harita geldikten sonra bütün işlemleri yaptıktan sonra haritayı kaydettikten sonra tekrar oyunun kurulu olduğu yere gel, e, base ve map klasörü açmıştık. Buranın içerisinde iki tane M B D dosyası olur. Buranın içine, buranın içindekilerini sağ tuş, arşiv ekle, ziple ve depolama yaptıktan sonra buraya da maps nokta S C S yazıyoruz arkadaşlar. Tamam dedikten sonra gördüğünüz gibi S C S dosyamız oluyor. Bunu da direktmen mod klasörünün içerisine, mod klasörünün içerisine atıyoruz ve oyuna giriyoruz. Tekrar indiriyoruz konsolumuzu. Daha sonra da Edit Germany yazıyoruz. Yani haritanın ismini yazdıktan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bu şekilde devam eder gider. Daha çok ayrıntıyla sizler devam edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik iyi günler diliyorum.